Kayıp Hazine Bölüm 1. <laughs> Resme bir son dokunuş daha eklemeliyim. Ah. İşte oldu. Oh. Abla, ne var? Sen ne zaman süslenmeyi bırakacaksın? Bırakmak istediğim zaman. Üf, ama bir yerde bırakman lazım. Benim yaşıma gelince neden makyaj yaptığımı anlarsın. Evet, anlarım abla. Ay, düştüm. <laughs> Düşmüş. Çocuklar, hadi yatağa. Annem söylüyor, hadi yatalım. Senin için söylüyor, ben çocuk muyum? İyi, sen süslen. Ay. Resmin güzel olmuş. Evet. Dokunma lütfen, kurumadı. Kurumadı mı? Evet, sulu boyayla yapıyoruz herhalde. Tabii ki de kurumaz. Hemen kurumaz. Abla, bunu seninle paylaşabilir miyim? Neyi? Birçok şeyi. Şüpheleniyorum. Neyden? Bir kağıttan. Bir kağıt mı? Evet. Sokakta kazı yaparken bulduğum bir kağıt. Yani eski çağlardaki bir kağıt mı? Bilmiyorum ama yeni olduğu kesin. Yeni olduğu kesinse neden bilmiyorum diyorsun acaba? Hayır. Kağıdın hangi tarihe olduğunu bilmiyorum. Ama mürekkep kullanılmış. Mürekkep çoğu zaman eski zamanlar, yani eski zamanlarda çoğunlukla kullanılırdı. Yani çoğunlukla eski zamanlarda kullanılırdı. Gerçekten mi? Evet. Göstersene bana şu kağıdı. Peki. Sen burada kal bonbon. Ama yardım etmelisin ki açayım. İşte burada bir kağıt var. Nasıl bir kağıt? İşte bak da öğren.
Ay. Her zaman da düşüyorum yani. Bu kağıt gerçekten de eski bir kağıt gibi gözüküyor. En azından öyle. Tarihi kaç? Yazmıyor. Yazmıyor mu? Evet, arkasında da. Tarihi yazmıyorsa biz bunun tarihini nasıl bileceğiz? Ben nereden bileyim? İnternet değilim ben. Üf abla ya. Neyse, şimdi uyuyalım, yarın bakarız, tamam mı? Hı, tamam.